Katolik mantıkla diyor ki bu benim günlük yiyeceğimle 10 mark. Şimdi önce 5 dönüm ekip biçiyordum bir günde. Şimdi 3 mark alacaksam dönüm başı 3,5 dönüm bir günlük ekip biçsem 10,5 mark ediyor. İşi azaltıyor şahıs Katoliklerde. Protestanlar için Max Weber diyor ki İncil'de bir kelime var. Bunun işte Latince aslında Aramice'de her neyse İngilizce'de calling, çağrı. Bu çağrı kelimesini mesleğe çağrı olarak yorumluyorlar. Bunu mesleğe çağrı olarak yorumlayınca şöyle bir inanç çıkıyor ortaya. Deniyor ki bir insan mesleğinde ne kadar iyiyse Tanrı'nın o kadar sevdiği insandır o. Yani iyi dindardır. Bu sebeple Protestanlar meslek ile alakalı mesleğini iyi yapmaya çalışıyor. Mesela iki tane işçi genç kız var. Biri Protestan, biri Katolik. Protestan yenilik, teknik eğitim öğrenmeye Protestan daha yatkın oluyor ve umumiyetle şöyle diyor Max Weber. Mesela bir Katolik işçinin kazancı 1000 mark ise Protestan'ın 2000 mark, Yahudinin 4000 mark. İşte din dağılımına göre. Yani o şekilde Protestanlar Katoliklerden daha çok çalışıyor. Hatta bu Fransız ihtilali böyle bir <coughs> tabanında böyle bir şey de var. İngilizler önce sanayi devrimini yapıyor. Şeyler geri planda kalıyor Fransızlar. Sonra onlar da kiliseye karşı bir tepki gösteriyorlar. Bu şekilde işte değişik dinlerdeki anlayışlar, yani işte mezhebi ya da bu mistik öğretilerin bilimsel gelişmeye uzak, yani engelleyici etkileri görülebiliyor deniyor. Yani Jared Diamond diyor ki Hinduizm'de, Brahma dininde, İslam'da da bazı ekoller, Hristiyanlıkta da bazı ekollerin teknolojik gelişmeyi engellediği söylenir diyor. Evet, şimdi başka neler etkili olabilir?
Dört tanesi deniyor ki tutarlı davranmıyor. Mesela savaş bazı teknolojilerin gelişmesini kolaylaştırdı. İşte İkinci Dünya Harbi'nde nükleer silah, uçak, kamyon Birinci Dünya Savaşı'nda, ama bazı teknolojiyi de engellediği görünüyor deniyor savaşın. Merkezi yönetim Almanya ve Japonya'da teknolojik patlamaya yol açıyor. Çin'de ise milattan sonra 1500'den sonra teknolojiyi yok ediyor. Bu merkezi yönetimin bir değişik bir şeysi var. Yöneticiye biraz da bakıyor. Şimdi bu son dönemde deniyor ki mesela Ahmet Davutoğlu sanayi üzerinden ekonomiyi kalkındırmak istiyormuş. Tayyip Erdoğan inşaat üzerinden. Şimdi hep planları nedir Tayyip Erdoğan'ın? İşte bir köprü daha yapacağız diyor, havalan daha yapacağız, inşaat, tüp geçit yapacağız. Sonra Kanal İstanbul, yani Marmara'yı Karadeniz'e bağlayacağız. Sonra Türkiye'yi de böyle enine bölecek, Akdeniz'i Karadeniz'e bağlayacak bir kanal daha açacağım diyor. Yani hep şey üzerinden gidiyor, İnşaat üzerinden gitmek istiyor. Ama mesela Ali Babacan diyor ki ya sanayi diyor geriledi. Sanayiye yatırım yapalım diyor. Sanayicinin önünü açalım. Şimdi böyle fıtri şeyi merkezi yönetimlerde yöneticiler fıtri olarak teknolojik gelişmenin önünü açabiliyor, engelleyebiliyor. İklim için deniyor ki mesela Kuzey Avrupalılar, orada teknoloji olmazsa hayat çok zor olur. İşte soğuk iklim vesaire. Ama sıcak iklim, gıda çok kolaysa mesela Malezya'da deniyor ki çocukları okulda tutmada zorluk oluyor. Niye? Çünkü çok az bir çalışmayla teknolojik şeyleri zaten hani bir radyo, efendim bilgisayar, kamera falan almak, cep telefonu almak isteyenler birazcık çalışınca alabiliyor. Onun dışında işte ısınma fazla önemli bir şey değil. Kılık kıyafet konusunda çok fazla para harcanmıyor. Yiyecek de kolay bulunabiliyor. Evlerin çok fazla korunaklı olması gerekmiyor sıcak olduğu için. Dolayısıyla Malezya'da niye eğitimde kalsın insanlar diyorlar. Ama Kuzey Avrupa'da soğukta ısınmak için insanların işte teknoloji geliştirmesi gerekiyor. Ya da Afrika'da Bilhassa Güney Afrika'da bazı bölgeler var ki şimdi adama diyorsun ki işte çalış filan, niye çalışayım ki diyor, ağaçlarda diyor fıstıklar var diyor, hemen kolayca toplayıp yiyebiliyorsun diyor. Yani çalışmanın bir gereği yok, teknoloji geliştirmenin de. Ama burada kimi toplumda da deniyor ki kişi kolayca geçimini temin edebiliyorsa bu teknolojiyle uğraşmak için vakit bulur. Bunun iki yönlü de etki edebiliyor çevre şartları. Çevre kaynaklarının bolluğu. Gene bu konuda Kuzey Avrupa'da su değirmeni, su çok olduğu için deniyor. Su değirmeni işte teknolojisi gelişti. Ama Yeni Gine'de de çok su var ama orada bu şekilde bir teknoloji gelişmedi. Toplumların kabulü mevzuu. Şimdi toplumların kabulü için Jared Diamond diyor ki bu aslında Amerikalılar ya da Avrupalılar teknolojiye yatkın, işte Avustralyalılar, Yeni Gineliler aykırı gibi bu şekilde olmuyor diyor işler. Mesela Yeni Gine'nin doğusunda geliyor Avrupalılar. Çimbu kabilesi var birçok kabile içinde. Bunlar bakıyor ki beyazlar kahve yetiştiriyor Yeni Gine'de. Bunlar da kahve yetiştirmeye başlıyor. Şimdi diyor ki ben diyor 1964'te 50 yaşında bir adam gördüm diyor. Böyle ottan örme bir etek giyiniyordu diyor, geleneksel kıyafet. Ama 100.000 dolar ödeyerek bir bıçkıhane aldı diyor. İşte ürettiği kahve ve keresteyi pazara taşımak için diyor birçok kamyonlar aldı. Mesela Çimbulular teknolojiyi önemsiyor diyor. Kamyon, kahve üretme vesaire gibi. Ama hemen komşu Daribi adında bir kabile var diyor. Onlar da diyor tutucudur. Onlar da teknolojiyle ilgilenmezler. Mesela Daribilerin bölgesine bir helikopter indi. Şöyle bir döner bakarlar, işlerine dönerler diyor. Ama Çimbular hemen giderler o şeyle yani nedir diye bakıp anlamaya çalışırlar diyor helikopteri. Ve şöyle bir şey oluyor diyor. Çimbular gittikçe zenginleşti diyor. Şimdi Daribilerin bölgelerine doğru geldiler. Oralardan toprak satın alıyorlar, kiralıyorlar. Ve Daribileri işçi olarak çalıştırıyorlar diyor. Şimdi ikisi de Yeni Gine halkı. Çimbular bu şekilde, Daribiler böyle. Nijerya'da mesela bir İbu halkı var diyor. Onlar diyor teknolojiye yatkın. Amerikan yerlilerinden Navajolar, Kızılderili kabilelerinden. Onlar mesela Birkaç yüz kabileden biri ama onlar böyle bir esneklik gösteriyorlar ve Batılıların getirdiği teknolojileri alıyorlar. Onların dokumaları, gümüş işçiliğini, hayvan yetiştiriciliğini kapıyorlar ve onlar hayatta kalıyorlar diyor. Ama Tazmanyalılar mesela Avustralya'dan, Güneydoğu Avustralyalılar bayağı teknolojik balıkçılık yapıyorlar. İşte çift kanallar, çift dalyanlar, sabit tuzaklar yapıyorlar ama Tazmanyalılar da teknolojide tamamen kapalılar diyor Jared Diamond. Müslümanlar da Orta Çağ'da Avrupa'dan 1500'lü yıllarda birçok millet Avrupalılardan daha ileri. Müslümanlar mesela hatta Jared Diamond da kabul ediyor. Diyor ki bize eski Yunan'ın kitaplarını Arapçaya tercüme edildi, oradan bize geçti diyor. Hatta Aristo mesela İbn Rüşd ile öğrendiler. İbn Rüşd ile Farabi ile eski Yunan'ın felsefesini dahi Çin'den barudu kağıdı alıp Avrupa'ya aktardılar Müslümanlar. Ama daha sonra ise bu bilim teknoloji Avrupa'dan Orta Doğu'ya ve Çin'e doğru akmaya başlıyor. Çin orijinal 1500'lü yıllara doğru Çin'de teknoloji çok gelişmiş. Hint Okyanusu'nu geçiyorlar 1500'lü yıllara kadar. Bu bir programda daha bahsetmiştim. İki grup var bu gemicilik yapalım mı yapmayalım mı diyen. Gemicilik yapmayalım diyen grup siyaseten galebe ediyor. Sonra Çin'de gemiciliği öldürüyor bunlar. Ve 1500'lü yıllarda öldürdüler. 2015. 500 senedir Çinliler hala gemicilikte kötü, denizcilikte. Yani bu şekilde siyasi bir tutumda kalıcı olabiliyor.
Evet, şimdi icat nasıl yayılıyor? İcat iki şekilde yayılabiliyor. Bir tanesi işte beğenip de başka toplum alabiliyor. İki, onu görüyor, yani ürünü görüyor. Sonra onu kendisi yapmaya çalışıyor. Şimdi tekerlek mesela milattan önce 3400 yılında bu Ukrayna bölgesi, Karadeniz'in yukarı tarafında ilk yapılmış. Sonra kısa zamanda eski dünyada tamamen yayılıyor. Ama mesela işte Amerika'da, Orta Amerika'dan Andlara yayılamıyor. Oradaki bu şeyle de alakalı. Yani aradaki tabii engellerle alakalı. Orta Amerika, Kuzey Amerika ile arasında Meksika çölü var. O aşılmaz bir engel. Güney Amerika ile de Panama da daralıyor. Orada da ormanlar var. Yağmur ormanları. Orası bir tabii engel oluşturuyor. Şöyle bir şey de olabiliyor. Bazen bir teknoloji bir topluluğa üstünlük sağlıyor, diğer toplulukları yok edebiliyor da. Mesela Yeni Zelanda'da Maori kabileleri ilk Avrupalılardan tüfeği öğreniyorlar. Sonra ancak tüfeği kabul eden kabileler hayatta kalabiliyor. Bir müddet sonra zaten bütün Yeni Zelanda işte tüfek silahlanıyor. Bütün bölgelerde bazı kabileler silah almayı kabul etmiyor. Onlar ortadan kaldırılıyor. Ancak tüfeği olan kabileler ayakta kalabiliyor. Bu toplumlar teknolojiyi nasıl alabiliyor? Ticaret de olabiliyor. Mesela Amerika'dan Japonya'ya bu transistörün alınması gibi. Bazen ipek böceği mesela Çin'den Orta Doğu'ya kaçırılıp getiriliyor. Mesela Fransa'da 1685 Protestanları kovuyorlar. Bunlar da teknik adamlarmış. Cam ve giyim üreticileriymiş. Protestanları kabul eden Avrupa ülkelerine cam ve giyim teknolojisini taşıyorlar. De kağıt üretimi Çinliler o Talas Savaşı'nda Çinlileri esir almıştı Müslümanlar. Bunu götürüyorlar. Semerkant'ta kağıt yapımına başlatıyorlar. Hatta oradan Avrupa'ya da geçiyor.
Şöyle de olabiliyor. Milattan sonra 7. yüzyılda porselen kaplar Çin'de icat edilmiş. 700 yıl geçiyor. 1400'lü yıllarda İpek yoluyla Avrupa'ya gelmeye başlıyor bu porselenler. Avrupalılar nasıl yapıldığına dair bir bilgileri yok. O zaman bir Alman simyacı Johann Böttger bu çeşitli mineralleri karıştırarak uğraşıyor bir şey bulmaya. 1707'de ilk porselen yapımına başlıyor ve ondan sonra Meissen porselenleri bu şekilde başlıyor. Ve Fransa ve İngiltere'de böyle az çok bağımsız deneylerle porselen yapımını onlar da keşfediyorlar. Şimdi teknoloji bazen toplumsal hareketler ya da moda ile kabul ya da reddedilebiliyor. 1543 iki Portekizli arkebüs deniyor. Yani böyle ilkel tüfek. Bunlarla Japonya'ya gidiyor. Japonlar görünce çok hoşlarına gidiyor bu. 1543'ten 1600'e gelinceye kadar o 50 yıllık dönem içinde dünyada en iyi tüfek Japonya'da. Çok tüfek üretiyor bunlar. Yalnız bu dönemde bir toplumsal engel ortaya çıkıyor. Japonya'da samuraylar var. Bu samuraylar çok iyi kılıç kullanıyorlar. Yani bir savaşçı eğitimi alıyorlar bunlar. Uzun, yorucu, zahmetli bir savaşçı eğitimi. Ama Japonya'da samuraylar diğerlerinden üstün. O şekilde bir sosyal yapı var. Şimdi bir köylü